Gençler, bu dersimizde ise değişken değiştirme ile integral almayı göstereceğiz. Anlatmadan önce şunu söyleyelim. İntegral neyi sevmezdi? Çarpmayı ve bölmeyi. Bakın şu an şu durumda 2x eksi 1 ile x kare eksi x artı 3 üzeri 4 çarpım durumunda. Bunun dördüncü kuvvetini alamazsınız. Alamadığınız için de ne yapmanız lazım gençlik? Değişken değiştirmeniz lazım. Değişken değiştirmenin mantığı şu. Hani neye u diyeceğimiz. Şimdi u'yu şu kavramla öğretelim. Üzerinde üslü sayı olanlar. Bak 4 gibi büyük bir kuvvet olana u diyeceğiz. Yani şuna u diyeceğiz gençlik. Tamam mı? Şu kısma u diyeceğiz. Bakın x eksi 5 üzeri 7 üzerinde üslü bir sayı var. Buna u diyeceğiz. X artı 1'in küpü üzerinde 3 büyük sayı var. Ona u diyeceğiz. Çünkü bunların 3. kuvvetini almakta çok zorlanırız. 2x artı 5'in 4. kuvvetini alamazsınız. Çok zordur. Buna u diyeceğiz. Bakın x üzeri 4 eksi 1 üzeri 5'e u diyeceğiz. 5. kuvvetini alamazsınız. Bakın x küp eksi 2x artı 5'in 3. kuvveti. 3. kuvvetini alamazsınız. Buna u diyeceğiz. Burada gene küp var. Buna u diyeceğiz. Şimdi diğer sayfaya geçeceğiz. Neye u diyeceğimizi öğrendikten sonra bakacağız. Burada 2x eksi 7 var. Köklü var. Kökün içerisindekine u diyeceğiz. Çarpım durumunda biz bunu çarpamayız. Kök içindeki ifadelere u diyeceğiz. Bakın altını çiziyorum. Bir düz sayı var, bir de köklü var. Çarpması çok zordur. İçindekine u diyeceğiz. Bölüm şeklinde ama kökün içerisindekine u diyeceğiz. Bu şekilde bunlara dikkat edin. Diğer sorumuz bakın bölüm şeklinde integral bölmeyi de sevmezdi. Bölüm şeklinde de çoğunlukla paydadakine u diyeceğiz. Yani çoğunlukla değil, daima paydadakine u diyeceğiz. Bakın paydalı bir ifade var. Paydanın içindekine u diyeceğiz. Bunlara dikkat edin gençlik, tamam mı? Şimdi bunlara u dedikten sonra artık konumuza başlayalım. Konumuzun anlatma özelliğine de başlayalım. Şimdi ilk örneğimize başlayalım. Aslında niye u diyoruz? Birincisi İntegral çarpmayı sevmiyor. Tamam mı? Bir de hangi ifadenin türevi yanında var? X karenin türevi ne? 2x. Eksi x'in türevi ne? Eksi 1. Türevi yanında olan ifadeye u deriz. Yani aslında u bellidir. Hani kuvveti büyük olana u deriz. Şimdi diyorum ki x kare eksi x artı 3'e u diyorum. Şimdi dikkat edin. X'e göre türev alıyorum. X karenin türevi 2x. Eksi x'in türevi eksi 1. X'e göre türev aldığım için yanına dx yazarım. U'nun türevi 1. U'ya göre türev aldığım için d. Şimdi iyi bakın gençlik. Sorumda 2x eksi 1 dx var mı? Var. Aynısı var. Onu gördüğüm yere ne yazacağım? Du yazacağım. X kare eksi x artı 3'e ne yazacağım? U. U üzeri 4. Bakın hep çarpmada gitti. Her şey gitti. U üzeri 4. Aynı x üzeri 4 gibi düşünün. U'ya bağlı. İntegral dışına nasıl çıkardı? 1 arttırıyordum. U üzeri 5 bölü 5 artı c. U gördüğüm yere ne yazacağım? X kare eksi x artı 3'ün 5. kuvveti bölü 5 artı c. Sorumuz bitti gençlik. Diğer sorumuz.
Geldik. X eksi 5 üzeri 7 dx. Ben bunun 7. kuvvetini alamam. O zaman içindekine ne diyeceğim? U. X eksi 5'e u diyeceğim. X'in türevi 1. Ben burada x'e göre türev aldım. 1 dx. U'nun türevi 1 du. Zaten birlerin önemi yok. Dx eşittir du. X eksi 5 gördüğüm yere u yazdım. U üzeri 7. Dx gördüğüm yere de du yazdım. U üzeri 7 dışarıya nasıl çıkardı? 1 arttırdım. U üzeri 8 bölü 8 artı c. U gördüğüm yere ne yazdım? X eksi 5 üzeri 8 bölü 8 artı c olur. Diğer sorumuz. 4 çarpı x artı 1'in küpü dx. Hocam ben bunun küpünü açabilirim, yaparım dersin ama şıklarda onu göremezsin. Doğru bir işlemdir ama gene biz yapalım. Kuvvet olduğu için içindekine ne diyeceğim? U. X artı 1 eşittir u. X'in türevini aldım 1. X1'in türevi 0. X'e göre türev aldığım için dx. U'nun türevi 1. U'ya göre türev aldığım için du. Yani dx eşittir ne oldu? Du. Hemen yerine yazıyorum. X artı 1'e u deyince 4 çarpı u küp du. O da dışarıya nasıl çıkar? 4 olduğu gibiydi. U küp u üzeri 4 bölü 4 artı c. Çünkü çarpım durumunda şöylece. O zaman ifademiz u üzeri 4 artı c olur. U neydi? X artı 1. X artı 1 üzeri 4 artı c olur. 2x artı 5 üzeri 4 dx. Bakın. 2x artı 5'in 4. kuvvetini alamazsınız. İçine ne diyorum? U. O zaman 2x artı 5 u. X'e göre türev aldım. 2dx. U'ya göre türev aldım. 1 du. Dx ne oldu gençler? Her tarafı 2'ye bölersem du bölü 2 yerine yerleştirelim. Buraya u dedim. U üzeri 4. Dx gördüğüm yere de du bölü 2 yazdım. Eşittir. Şu şekilde çarpma, hani 2'yi dışarıya atıyorum. 1 bölü 2 u üzeri 4 du. U üzeri 4 dışarıya nasıl çıkardı gençlik? U üzeri 5 bölü 5 artı c. Yani cevabımız u üzeri 5 bölü 10 artı c oldu. U gördüğüm yere ne yazıyorum? 2x artı 5'in 5. kuvveti bölü 10 artı c olur. Diğer sorumuz 4x küp çarpı x üzeri 4 eksi 1 üzeri 5 dx. Şimdi çarpım durumunda bunun 5. kuvvetini alamazsınız. Buna u diyeceğim. Dememin sebeplerinden biri de şu x üzeri 4'ün türevi 4x küp. Türevi de yanında var. X üzeri 4 eksi 1'e u dedim. Türevini aldım. 4x küp eksi 1'in türevi 0. X'e göre türev aldığım için dx. U'nun türevi 1 du. Bakıyorum 4x küp dx gördüğüm yere ne yazacağım? Du. X üzeri 4 eksi 1'e ne yazdım? U. U üzeri 5. U üzeri 5 du dışarıya nasıl çıkar? U üzeri 6 bölü 6 artı c. U gördüğüm yere x üzeri 4 eksi 1 üzeri 6 bölü 6 artı c yazarım.
Diğer 3x kare eksi 2 çarpı x küp eksi 2x artı 5 üzeri 3 dx. Bakın gençlik. Şimdi şunun küpünü almam çok zor. Ben buna ne diyeceğim? U. Bir yönden de şu var. X küpün türevi ne? 3x kare eksi 2x'in türevi ne? Eksi 2. Yapalım. X küp eksi 2x artı 5'e u dedim. Türevini alıyorum. 3x kare eksi 2. X'e göre türev aldığım için dx. U'ya göre türev aldığım için du. Yerine yazalım. Bak 3x kare eksi dx ne oldu? Du. Soru neye döndü? Orada u var. Üzerinde 3 du. Dışarıya nasıl çıkar? U üzeri 4 bölü 4 artı c. U yerine ne yazalım? X küp eksi 2x artı 5'in 4. kuvveti bölü 4 artı c olur. Diğer sorumuz 4x artı 6 çarpı x kare artı 3x eksi 1 küp x dx. Zaten çarpım durumunda küpünü de alamayacağınıza göre buna u dedim. Türevi var mı yanında? Biraz gizlenmiş türevi var. Bakın dikkat edin. X kare artı 3x eksi 1'e u dedim. X karenin türevi 2x. 3x'in türevi de 3. Dx eşittir du. Ama burada 4x artı 6 var. O zaman ben bunu 2 ile çarpsam. Burayı da 2 ile çarpsam. 4x artı 6 dx eşittir ne olur? 2 du olur. 4x artı 6 dx gördüğüm yere 2 du yazsam. Buna da u dediğim için u küp. Elimde en son 2u küp du kalır. 2'yi dışarıya attım. U küp du. 2 çarpı u küp dışarıya nasıl çıkar? U üzeri 4 bölü 4 artı c. Sadeleştirirsem u üzeri 4 bölü 2 artı c. O da u gördüğüm yere ne yazayım gençlik? X kare artı 3x eksi 1'in 4. kuvveti bölü 2 artı c olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.